Diyabetin göz sağlığı üzerine etkileri nelerdir?
Diyabet bir kılcal damar sistemi hastalığıdır. Dolayısıyla vücudumuzda kılcal damar bulunan her organı etkileyebilir. Göz de kılcal damar bakımından yoğun bir organımız olduğu için diyabette ilk etkilenen organlardan bir tanesidir. Ne yapıyor diyabet gözümüzde ya da şeker hastalığı gözümüzde ne gibi tahribatlara yol açıyor? Gözümüzde göz tansiyonu yapabiliyor, katarak yapabiliyor, göz kurulukları yapabiliyor, görme sinirlerinde hasara, tahribata yol açabiliyor. Ancak en önemli hasarı gözümüzün en içerisindeki retina dediğimiz ya da ağ tabakası adını verdiğimiz retina tabakasında damar tıkanıklıklarına ve kanamalara yol açarak meydana getiriyor. Buna biz diyabetik retinopati adını veriyoruz. Erken dönemde tespit edilmezse şeker hastalığına bağlı körlüklerin en önemli kısmından bu tabaka sorumludur, bu tahribat sorumludur.
Diyabet hastaları hangi sıklıkta göz muayenesi yaptırmalıdırlar?
Diyabette göz muayenesi önemli bir konu. Yeni tespit edilmiş diyabet hastalığında erken dönemde bir göz muayenesi, tam bir göz muayenesi öneriyoruz. Ancak diyabet hastalıklarının takibinde, diyabetin göze bağlı tahribatların takibinde biz daha doğrusu diyabetin yaşına bakıyoruz. Erken dönem diyabette, yani ilk 5 yıl içerisinde yılda bir kere göz muayenesi yeterli olur. Bu göz muayenelerinde her seferinde mutlaka damla koyup göz dibi muayenesi, retina muayenesi yapmak oldukça önemli. 5-10 yıllık diyabet hastasında 6 ayda bir göz muayenesini tavsiye ediyoruz. Ondan sonra 10 yıldan sonra artık yavaş yavaş gözümüzde kanamalar ve diğer problemler başlayacağı için ondan sonraki muayeneyi gözdeki bulguların durumuna göre karar veriyoruz. Yine de gözümüzde herhangi bir hasar yapmamışsa, 10 yıllık diyabet ise 6 ayda bir muayenelere devam edebiliriz. Herhangi bir kanama başladığı zaman o zaman gözümüzde göz anjiyografisiyle ayrıntılı muayeneler ve gerekiyorsa daha sonra tedavi aşamasına geçiyoruz. Dolayısıyla şunu söylemek lazım. Şeker hastalarında her hastalıkta olduğu gibi gözü etkilediği zaman en önemli olay erken teşhistir. Erken teşhisle çok kolaylıkla tedavi edilebilen hastalıklar, tahribatlar geç dönemde çok zor büyük ameliyatlarla bazen tedavi bile edilememektedir.
Bu hafta da bizi izleyen siz sevgili seyircilerimize çok